Merhabalar, fizyoterapist Elif AKINCI ben. Bugün Sağlığın İncisi programında sizin merak ettiğiniz soruları yanıtlayacağım. Mümkün olan en maksimum insan sayısına ulaşarak onların sağlığını düzeltmeye çalışıyoruz. Ameliyata gereksinim duymadan düzelebilmesi çok büyük bir huzur ve çok büyük bir mutluluk bizim için. Ve omurga egzersizleri üzerine daha çok çalışıyoruz. Ameliyatsız yöntemler uygulamaya çalışıyoruz. Eğer bir ebeveynseniz çocuklarımızı da bu konuda sınırlamayı unutmayalım.
Elif Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar.
İlk soruyla başlıyorum.
Tamam.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Fizyoterapistim, Hacettepe mezunuyum. 20 senedir bu mesleğin içerisindeyim. Özellikle omurga sağlığı üzerine çalışıyoruz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz ve mümkün olan en maksimum insan sayısına ulaşarak onların sağlığını düzeltmeye çalışıyoruz.
Peki neden bu mesleği seçtiniz?
Çok özel bir meslek çünkü her şeyden önce. Yani insanların hayatlarına dokunarak insanların daha iyi fonksiyonlara kavuşması ya da daha iyi hayatlara kavuşması bizim için çok çok önemli. Örneğin yürüyemeyen bir çocuğun yürüyebilmesi hem aile için çok büyük bir olay hem bizim için çok büyük bir olay. Yahut omurga eğriliğine sahip bir çocuğun yine ameliyata gereksinim duymadan düzelebilmesi çok büyük bir huzur ve çok büyük bir mutluluk bizim için. Tatmini çok yüksek bir meslek açıkçası.
Peki en çok hangi alanda hizmet veriyorsunuz?
Özellikle skolyoz, kifoz gibi omurga egzersizleri üzerine daha çok çalışıyoruz. Ameliyatsız yöntemler uygulamaya çalışıyoruz. Ne yazık ki günümüzde artık çok yaygın omurga eğrilikleri, özellikle okul çocuklarında. Malum zaten tablet, telefon ya da bilgisayar çok fazla kullanıldığı için ve uzun sürelerde kullanıldığı için bu tarz eğriliklerin oluşması çok yaygın.
Peki mesleğinizin en keyifli yanı nedir?
En keyifli yanı gerçekten insanların sağlığında bir gelişme gördüğümüzdeki haz. Yani çok çok mutlu olduğumuz bir nokta o. Örneğin gelen bir kişinin işte X-ray'de yani röntgen üzerinde 40 derece ölçülen bir skolyoz açısı varsa bizimle çalışmalar bittikten sonra tekrar aynı doktor gittiğinde 30 dereceye mesela düşmüş oluyor. Ameliyat seviyesinden çektiğimizi öğreniyoruz. Aile çok mutlu oluyor, biz çok mutlu oluyoruz. Korkunç bir haz tabii ki. Yani en büyük mutluluk belki de bu.
Mesleki olarak en zorlandığınız konu nedir?
Mesleki olarak en zorlandığım konu kesinlikle beklenti. Yani kişi bize geldiğinde şunu istiyor: ben bir seansa gireyim ve artık muhteşem olsun her şey. Ya da tamamen işte kaybettiğim ne varsa ikinci gün geri dönsün. Mümkün değil bu ama yani çok yüksek bir beklenti olunca genellikle bizi bu çok zorluyor. Aileye bunu ayrı izah etmek gerekiyor. Çalıştığımız işte çocuksa özellikle çocuğa ayrı izah etmek gerekiyor. Maalesef öyle değil, bu bir süreç. Bunu ailelere de ya da yetişkin geliyorsa yetişkinlere de izah etmek bizim için en büyük <laughs> problem diyebilirim.
Peki ne kadardır çalışma hayatındasınız?
Çalışma hayatına 20. senem bayağı oldu. <laughs> 20 senedir çalışıyorum ama 12 senedir yaklaşık sadece omurga eğrilikleri yani omurgaya dair her türlü problem üzerinde çalışmalarımı sürdürüyorum.
Peki en güçlü yönünüz nedir?
Çok disiplinliyimdir. Çok disiplinliyimdir. Çok dakik bir insanımdır ve çok disiplinliyim. Gerçekten en büyük belki de hırslı olduğum ya da iyi olduğum yön bu.
Sizce başarı nedir?
Başarı ulaştığın yeri koruyabilmektir. En büyük başarı o. Yani bir yere ulaşmak kolaydır bence. Bir hedef belirledikten sonra oraya ulaşmak için belli bir süreyi ya da belli bir özveriyi gösterebilirsiniz. Onu daimi tutabilmek çok zordur. Dolayısıyla bunu beceren insanlar çok başarılı insanlardır.
Bugüne kadarki en büyük başarınız neydi?
Muhtemelen kendimi gerçekleştirmekti. <laughs> Yani şöyle, hedeflediğim hemen her şeyi çok büyük özveriler ve çok büyük çalışmalar sonucunda elde etmek ve bunun için de yardım almamak, yani kendi kendine bir şeyleri becerebilmek ve kendimi şu anki konumuma getirebilmek kendi adıma yaptığım en büyük başarıydı.
Peki yaptığınız işte hedeflediğiniz son nokta nedir?
Ölene kadar mesleğimi sürdürebilmek. Bu da çok zor. Dolayısıyla belki de zoru başarmak bu bağlamda en çok istediğim şey. Belli bir noktada emekli olup bunlara veda etmek istemem. Dolayısıyla belli bir noktaya ölene kadar çalışarak gelmek ya da onu daim etmek benim için en büyük hedef.
Çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Herkes omurgasına çok çok dikkat etsin. Özellikle bilgisayar, tablet ve telefon kullanımına çok dikkat edelim. Eğer bir ebeveynseniz çocuklarımızı da bu konuda sınırlamayı unutmayalım. İlaveten Sözlük Global'e de bu paylaşım için izin verdiğinden dolayı sizlere ulaşmamız adına çok teşekkür ediyorum.